Ben Cemre ben solmaz. Olmaz. Biliyorsunuz Bilmiyorum ki solmayı solunluğum. pek sevmem ama soldurmayı çok seviyorum. Mevsimleri... Degrees. Dudak dolgusu yaptıracağız. Ah çok heyecanlıyım. Gerçi olanlar yaptırıyor işte. Korkuyor <laughs> bence. Tamam tamam, acırsa acır, Allah'ım. Allah Allah. Ne oldu İşte arkadaş desteği çok önemli arkadaşlar. Arkadaşlarınızı çok iyi seçin. Ben böyle tıkaçlar da değil ya, tıkaçlar değil. Çıkmak gerekiyor. B b biliyor musun? Ne yapıyorsun? Ayaklarımı çekmeden olur. <laughs> Çok eğlenceli. <laughs> <laughs> ne haber çocuk? Aa, ayaklara bak. <laughs> Bana benim suçum neydi peki? Ben ne yaptım? <laughs> Sevdin. Evet. Doyduk mu cebine? aynı şeyi söylüyor. <Gülüyor> Doyduk. Mam mısın kardeşim? Kanka bunlar dokunuyor falan. Ben bunları dekor olarak koyuyorlar sanıyorum. <laughs> dekor koyuyorlar sanıyorum. Neden kulağını göstermek istemiyorsun camoş? Çünkü tutulan. Evet ben yerdeyim. Şimdi kalk, şimdi ise zirvedeyim arkadaşlar. Kanka bir şey söyleyeceğim, burada emanet yazıyor. Beni buraya emanet olarak bıraksana. Dur. Emanete hıyanet. <laughs> Ama bu nedir yani? Çıldıracak yani. mısın? <laughs> Bak şöyle. Işte. Oh! Kaldım böyle. Of ya. O bak şimdi öldürürüm bak. Seni boğarım tamam mı Cemre? evet. Kaldır. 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 Kafasından da un dökme. Evet, biz şapkayı şöyle bir alalım. Benim saçım kanka. Ama benim saçım uzun kanka. Aa! Kanka, gel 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 dur dur. Dur dur. Onu, dur, onu biraz, de, gel, gel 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 gel. Onu birazcık daha bu tarafta yapalım. Etrafı kirletmiş olmayalım. Ha, ha, ha. Tamam. Tamam tamam yeter yeter yeter. Vallahi. Kaçım yeter. Olacak, kaçın. Tamam yeter. Yapma yapma şunu yapma. Ve bu dünyada çirkin doğmam lazım bunu yapmak için. Bütün vücudum böyle hiç bir şey yapmadan, korkmadan yap. O zaman şimdi de kapatabilirsin. Aynen öyle. Gözle, gözle, Çünkü yeterince çirkinsin. <laughs> Lan geri zeka. Manya <laughs> beyinsiniz. Sen çok işten söylüyorsun Ayhan. Kaybeden Ay, bir yere bir ben yaptım anlına yazdırırım. Hmm. Çok Kaşının liderleri var. E. anlımda cms ile devam istemiyorum buna Sen istiyorsun her yazdığın anlımda Ben senin kalbime yazmışım anlımda Haydaaa <laughs> <Bay>. Bu hikayede <laughs> yanağın ben oldum bu evet, çok iyiydi Benim göbeğim ne? Bir şey soracağım ben nereden bilebilirim ki? Göbeğimle hiç konuşmadın Evet Söylüyor Tam. dinliyoruz İrem Ben bunu tabii ki de kabul. Hayır, ben, ben de kabul mi? etmiyorum Ya üf ya tamam bahsediyorum <laughs> <laughs> Kanka nasıl oldu da bir, bir şey mi yanıyor lan? Ciğerim olmasın, ciğerim olmasın. Mangal yapıyorlar yanda. Hadi ver. Hem yürü yürü. Hem bu da. Berçikadan şeyler dolmuş keyifler yerinde. Ay